Tesisatçı Genç'ten herkese merhaba. Bu videomuzda muffmatik koku önleyici nasıl takılır onu sizlere anlatacağız. Muffmatik ürününüzü almış olduğunuz zaman bir tane muffmatik parçasını görevini yaptıran cekvalf, bir adet güzel görünüm sağlasın diye kapak ve bir adet de conta, 50'lik conta çıkabilir. 50'lik contayı genellikle muffmatiğin dış bölümüne geçiriyorsunuz. O yanlıştır. 50'lik conta takılacak 50'lik pimaşın iç contası yok ise muffmatik ürünlerinde genellikle koyuluyor. Onu koymazsanız muffmatik boşa çıkıyor. Yani bir görev yapmıyor. Muffmatiği takarken dikkat edilmesi gereken olay, muffmatiği doğru bir şekilde, yani yukarı doğru pimaşa takılmasını belirtirler. Zaten üstünde de ok işaretini yukarı getiriniz diye özellikle belirtir. Siz bunu bu şekilde takmış olduğunuz zaman bu hep açık, hiçbir görev yapmaz. Takılması gereken muffmatik doğru bir şekilde ok işaretini doğru yukarı doğru pimaşta getirmeniz lazım. Şimdi bu ürünümüzü pimaşa sifonunuza takmış olduğunuzu varsayarsak tam bir şekilde oturmuş, yani içerisindeki, şöyle anlatayım sizlere, içerisindeki turuncu contası ya da renkli contası tamamen gözükmeyecek. Burada gözüküyor bakın. Ama bizim takmış olduğumuz sifonda çekvalfın içinde herhangi bir şekilde conta gözükmüyor ve beyaz bir şekilde tam oturmuş oluyor. Bu şekilde takarsanız çamaşır makinesi gideri gibi ürünleri takamazsınız. Çamaşır makinesi küçük olduğu zaman için bu üründe uymaz maalesef. 50'lik pimaşta duvarda sizin bu şekilde varsayarsak hocam, bu şekilde olduğu zaman takmış olduğunuz şey yukarı doğru gelecek ki görev yapabilsin. 50'lik pimaşlara takılırsa sadece 50'lik pimaşa takılır. 32'lik kangal boru vesaire ki küçük giderlere takılmaz. Pimaşınızda doğru şekilde, yani duvarınızda bu şekilde takılı olduğunu varsayarsanız ok işareti yukarı gelecek şekilde çekvalfın doğru çalışmasını sağlayacak bir şekilde takmış olduğunuz zaman muffmatiğiniz doğru bir şekilde montaj yapılmış ve kokuyu önleyecektir sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.